Herkese merhaba arkadaşlar. FC25 oyuncu kariyerine hepiniz hoş geldiniz. Ben baştaki yerleri geçtim arkadaşlar. Böyle antrenmandır falandır filandır. Buraları geçtim. Şimdi antrenmanları tabi atlarım için hallederiz arkadaşlar onun sonra. Hop aldım onu.
Looking to cut inside.
Koşuyorum abi, koştum.
They're not getting close enough here. A chance to deliver into the box. And the defence has done its job to stop any trouble brewing.
Bas bas bas. 1-0 zaten galip durumdayız.
Sevgili futbol severler,
Bu arada kariyerini her zaman canlı yayınlarla oynayacağım bundan sonra.
ait alanlara girmeyiniz. Teşekkürler.
Bodrum Spor'da kariyere başlıyorum.
Musa Djenepo.
Küçük takım, yeni çıkan takım olsun. Bir de ben Muğla'lıyım arkadaşlar. O yüzden Bodrum'a başlamak benim için daha iyi.
The will they or won't they discussions can now end because the transfer has now been confirmed. Exciting times.
Yeah, I think it's exciting, isn't it? A transfer I'm sure the fans will be pleased with. He'll certainly be looking to start well and show everyone just what he's capable of.
Still behind, but this is looking promising.
Aman diyeyim, kırmızı kart yok bu yıl. Görmeyeceğiz.
Well, it was looking good, but ultimately nothing doing.
Ya hocam mevkine dön diyorsun da bizim arkadaşlar çıkamıyor ki.
I think he just lost his bearings there. No real pressure on him.
Gol foul.
That's not a good challenge, to put it mildly. And now all eyes on the ref.
Şöyle gel bakayım bir. Harika. Aldır onu. Gel bir daha.
Great defending.
Ah. Prese vurayım dedim uzaktan.
Graham Samudio. Play continues as the ref lets that go. Graham Samudio. It looks the right ball. Oh, it was a pretty good effort.
Oo ne?
Oh, I thought that was going to be the equaliser there. It wasn't far away. Not a bad attempt, that guy.
Abi bayağı bir uğraşacağız ilk başta.
Advantage played, no free kick.
Koş.
A really good interception to take the ball. Space now to get a crossover. And that's nicely won to see off the threat.
Ah be, nasıl faul değil be hocam ya.
The ref allowing play to continue.
Kendime pozisyon al. Plase vuracaktım.
Samudio.
Şimdi dönmem lazım ama yapacak bir şey yok.
Well, a chance might have developed, but not now. And the cross comes in. No need to worry about that effort from the keeper.
Biraz mallaştım ama ben kariyerin ilk başında.
Oh, being squeezed.
Attım şöyle. İlerle. Gel. İndir bana.
It's a lovely ball. There might be something building now. And it's opened up for him. Brilliant attempt.
Gel derim.
It very nearly went in.
Doğru doğru. Sarı kartım vardı benim. Sarı kart.
Catch it, swing, doesn't miss by much.
Pozisyonluk yap.
And the referee has gone to his pocket for the card.
Antalya bile kırmızı kart görmüş. Aa, Alex'in takımı.
All good decision by the ref.
Alex hocamın takımı.
He had a really good view of the challenge too.
Samsun Spor kariyeri gelecek.
Waiting the final whistle now, and the hosts hold sway.
Gelecek.
That clock can't go fast enough for them.
Yeah, they're just about edging it overall. It's been a real tight game, this.
Bu arada galiba bu yıl kovulma kovulma yok.
Not that many chances for either side. Just got to see how the final few minutes pan out.
Teknik direktörlükten kovulma yok bu yıl galiba. Öyle bir şey gördüm çünkü.
Chance to cross here. Nice and easy this, just staying patient. And into the box it goes.
Bravo Gökhan.
A good header and a good save as well.
Yalnız benim kırmızı kartım var.
Not long left. They need something to happen from this corner now.
Çok dikkat etmem lazım.
It's only halfway clear.
Hayır hayır hayır. Tut tut.
Very well kept out, alert and ready.
Şöyle gelsin bana göndersin. Tamam. Harika. Hızlı.
They've given it away here.
Daha hop hop. Daha o kıvamda değilim ya. Alıp topu girebilecek kıvamda değilim ben daha.
Not long to go, but there could be something happening for them now. And cleared well away from goal. Now it needs a good ball in. And there it is.
Offside. Offside.
Oh, but the flag goes up. It's not going to count.
Offside. Offside.
Well, it looked close, didn't it?
Offside.
He certainly thought so as well.
Offside hocam, offside.
He's making that clear to the assistant.
Dur bakayım. Tabi tabi. Atlayın gel. Abi niye böyle karakterim gitmiyor ya?
Now to deliver a good ball in.
Hayır.
And back across goal. And this could be. And that is a quality bit of goalkeeping.
Al şunu. Biraz tamam.
That has come out.
Biraz daha o toplara çalışmam lazım.
It'll be a throw.
Biraz daha o toplara çalışmam lazım.
Djenepo.
Arka müdahale.
Promising position, this. And they want to see a shot here.
İşte bu be.
And in all likelihood, that should be the game.
Lan.
So little time left for a response now.
Kameraya ne oldu? Oğlum çatıya gitti. Kamera çatıya gitti. <laughs> Kamera çatıya gitti.
Well, we can see it again now.
<laughs>
He does so well to slip past his man, leaves him stranded.
Gol beklentisi ve of be.
But then there's still plenty to do. He's under all sorts of pressure from the defender.
Gitti köşeye bak be.
He's just about able to keep him at bay. It's a really good goal.
Bodrum Spor formasıyla ilk golümü atıyorum.
There is the final.
Oraya doğru gidebilirsin diye umuyorum ama ben şu anda gitmeyi falan düşünmüyorum bu kariyerde. Daha yeni başladığımız için bu kariyere böyle böyle devam edeceğim.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
İlk bölümü biraz kısa tutacağım. 15 dakika falan olur. 3 maç yaparız ilk bölümü özel. Ve 2 maç. Asist yapmayı tercih ederim ya. Ben Osman'dan formayı alırım zaten yakında.
And there to intervene.
Aktın. Gel bana.
Oh, danger here.
Nereye gittin be hocam? Gel şöyle.
Just looking for the right moment for that final pass. But then the one that goes astray.
Ah be.
Babajide Akintola.
Bu arada Fenerbahçe Galatasaray stadyumları var ya oyunda.
Dal Varishanovic. Well, the attacking options appear plentiful.
İlerleyen zamanlar o takımlar arası maçlarımız olacak. Belki ikinci sezonlarda onların birinde kiralık oynarız.
Well, transfer speculation is all part of football, and there's been quite a lot of speculation on this front. But the deal has now been confirmed, Stuart.
Well, he's certainly got ability. A lot of clubs have been in for him, but now he needs to fulfil that potential. He might just have to be patient, though.
Kendimi çok görüyorum ya. Aman diyeyim ha.
Now a decent position. It's a perfect challenge.
Aktım gidiyorum. Aktım gidiyorum.
And the counter looks on here. Options available. Well, they promised much on the break, but ultimately delivered little.
Hayır be.
Dal Varishanovic.
Oyun çok akıcı bir oynanış var ya. Bu arada normal simülasyonda oynamıyorum oyunu.
Suriye.
Oyun bana çok eskisine 24-24'e göre bayağı akıcı geldi ya.
Opportunity to deliver the cross.
Bravo Gökhan.
Goalkeeper did the job getting the touch.
Bayağı akıcı geldi bana 24'e göre ya.
So a personnel change then. And a fine stop to turn the ball away.
Tamam.
Quite the catalogue of great saves, and that the latest one.
Bekle. Şuraya gönder. Oraya mı gönder? Tamam. Gel gel şuraya ya.
Derel.
Bakın abi şöyle. Ben mi Gel tekrar.
15 minutes left for play.
Çok iyi.
Puskás. And having a go!
Vurma vurma, ben varım be önünde.
Well, the shot seemed like a good option, but goalkeeper's ball.
Ben varım be oğlum önünde.
Well, keeping it on the ground, slight.
Güzel müdahale, güzel müdahale.
Just 10 minutes to go.
Harika, bekle geliyorum, bekle geliyorum. Gel.
Oh, big chance! A really good chance for him, but he'd love to have that moment back, Stuart.
An nasıl kopuyor? Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
Well, in those situations, you expect him to score, or at least make the goalkeeper work.
Ah be ah. Attım dedim. Attım dedim kaçmış ya. Attım dedim kaçmış be.
Opportunity!
Nasıl?
And that's that.
Nasıl?
Full time here and a draw. The two teams couldn't be separated. What did you make of the visitors' performance?
Çalımı attım ya.
Well, it's a good start for them.
Nasıl girmiyor ya? Nasıl girmiyor bu ya? <clears throat> Yok bir şey yok. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.